Hala ne işim var benim bu okulda ya?
Benim de.
Yer cücesi. Hadi sen doğru sınıfına.
Anne sen gelmezsen ben de gitmem.
Aa, sinirlendirme beni. Hadi dedim. Bak yoksa Kulina'ya söylerim ha.
İyi sünger kafa ne olacak?
Hadi.
Uf.
Heh, heh. Ben de şu Nebahat cadısından izin alayım bari. Heh.
Buyurun.
<laughs> Nebahat Hanım, günaydın.
Ben de sizi bekliyordum. Lütfen buyurun.
Ay, hiç vaktim yok. Size bir şey söyleyecektim.
Aa, önce ben.
Peki.
Size çok güzel bir sürprizim var.
Aa, öyle mi? Nedir?
Müdür yardımcısı başka bir şehre taşınıyor.
Öyle mi? <laughs> Aman ne güzel.
Onun yerine açılan boşluğa da sizi önerdim.
<laughs> Ne diyorsunuz?
Ay, çok sevineceğinizi biliyordum. Düşünsenize. Hafta sonu dahil sürekli beraber çalışacağız.
E, şey, korkarım bu görevi kabul edemeyeceğim.
Nasıl yani?
E, e, yani e, benim çok işim var.
Sizin işiniz bu Şemsi Bey.
E, ama e, e, Pınar, Pınar, yavrum, e, o var. O olmasaydı neyse, ona bakmak zorundayım. E, yavrucağın annesi yok biliyorsunuz. <laughs> Tüm sorumluluğu benim üzerimde. E, ben de sizden bugünlük izin isteyecektim. E, Pınar'la ilgili küçük bir iki işim var da. E,
Yani siz benim bu teklifimi kabul etmiyor, bir de üzerine izin istiyorsunuz öyle mi?
Maalesef izninizle efendim.
Şemsi Bey, beni istemeyeni ben hiç istemem. Çok pişman olacaksınız. Çok, çok.
Ya kızlar, film inanılmazdı. Adam önce normal adam. Sonra dolunay oluyor ve her yanında böyle birdenbire kıllar çıkıyor. Uzuyor, uzuyor ve birden kurt adama dönüşüp ulumaya başlıyor. Ay, çok korkunçtu.
Ay tüylerim diken diken oldu vallahi.
Korkma kızım ya, kurt adam diye bir şey yok.
Biz de biliyoruz olmadığını ama korkutucu yani.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın hocam.
Buyurun oturabilirsiniz. Evet. Suyun formülünü bilen?
H iki O.
Bravo. Peki suyun hikayesini bilen var mı?
Suyun hikayesi mi?
Evet. Bakın. O güzeller güzeli bir kızdır. Oksijen gibi yakıcı bir güzel. Oturdukları mahallede H adında serseri ruhlu bir yakışıklı vardır. H yani bizim serseri yakışıklı da hidrojen gibi yanıcıdır. O ve H birbirlerine deli gibi aşıktır. Ama bu aşka karşı çıkan bir hain vardır.
Bu hain onların aşkını bozmak için araya girer. Ve iki H olur bu aşk hikayesinde. Oksijen iki aşkın arasında kalmıştır. Ve onun akan gözyaşları yani su. Bahtsız oksijenin gözyaşlarıdır.
Hocam, siz yemek tarifini bile aşk üzerinden verebilirsiniz vallahi.
Neden veremeyeyim? Mesela ıspanak.
Bak şimdi.
Önce tencereye bir kaşık katı yağ koyarsın. Cos. Yağ erir. Ne gibi erir? Genç kızı gördüğünde yakışıklı delikanlının eridiği gibi. Doğradığın soğanları koyarsın. Soğanlar pembeleşir. Ne gibi pembeleşir? Yakışıklıyı gören güzel kızın utancından yanaklarının pembeleşmesi gibi. Sonra doğranmış ıspanakları boca edersin. Foş! Bir tutam da karşılıksız aşkta dökülen gözyaşı gibi pirinç akıtırsın içine. Pıt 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 böyle. Hop! Kapağını kapatırsın. Aşkın ateşiyle ya da L P G ile için için pişer.
Vay be, anlattı vallahi.
Aşkla her şey anlatılır çocuklar. Ve aşkta her şey mümkündür.
Bravo hocam. Bravo.
Hmm, azıcık ısıtacağız. Çok ısıtmamak lazım. Tepkimeyi görecek kadar. Ah, bir dakika pardon çocuklar. Efendim? Ne? Bak, eğer hırlıyorsa çişi gelmiştir. Nasıl hırlıyor? Bir taklit et bakayım. Öyle taklit olur mu canım? Benimle kuşum öyle havlamaz.
Patlayacak hocam. Ay kaynıyor bu.
Ay çok saçma. Versene sen o telefona. Hayır, öyle hırlamıyor bir kere benim ne kuşum.
Hocam, yeterince ısındı galiba hocam.
Çok ısındı hocam.
Sen telefona yaklaştır ne kuşu, ben bekliyorum.
Bir şey olacak şimdi.
Hadi hadi ver onu.
Hocam bakın buharlar çıkarıyor ama.
Ne boş?
Ay.
Aşkım.
Hocam.
Ay patlayacağız vallahi ben.
Ne oldu kızım?
Ya hocam.
Ay yanacağız vallahi.
Aşkım.
Hocam.
Canım.
Patlayacak bu ya.
Şimdi patlayacak. Hocam. Hocam.
Anne ne yapıyor? Anne.
Hocam.
Ne boş?
Hocam patlayacak.
Ne yapıyorsun?
Kızlar ne yapacağız ya? Hocam vallahi hepimiz patlayacağız.
Aşkım.
Öğretmenim tüpü unuttunuz.
Ne yapacağız şimdi? Bir şey.
Kızım ne yapıyorsun anne?
Üfleyin üfleyin.
Ha. Aa, dur korkma canım.
Çok kötü kaynadı.
Ver bakayım teyzeyi ne boş.
Hocam.
Özel bir şey sor.
Ay oyalasanıza biraz canım, dersteyim.
Bence kelime-i şehadet getirelim.
Hocam şimdi bütün okul.
Eşhedü en la ilahe.
Oğlum şu kapıyı açsanıza ya.
Alo. Ne boş? Kızım. Kızım potasyum patladı. Korkma. Annene bir şey olmadı. Sen meraklanma değil mi kızım? Ah canım benim. Korktun mu sen bir şey oldu? <coughs> Annene olmadı kızım.
Ya bu öğretmenin sesimizi duyurmak için havlasak mı acaba?
Olmadı aşkım. Ne boş.
Başka yolu yok galiba.
Ne boşum.
Ay saçlarım mahvoldu ya.
Ne boşum.
Vallahi falımda patlama görmüştüm.
Ay kızım. Ay annem biraz üşütmüş herhalde.
Bundan sonra her gün patlama kızım, her gün.
Öksürüyordu.
İstemiyorum.
Aa! Neler oluyor burada? Ne oldu?
Ay hırlama ne boş.
Sen bana mı dedin hırlama diye?
Ay ne diye size diyeyim? Ben bebeğimle konuşuyorum Nebahat Hanım.
Ne oldu burada? Biri bana açıklayacak mı?
Ay bir dakika ne boş. Deney yapıyorduk. Potasyum patladı.
Ama patlaması için epey bir çaba sarf ettiniz öğretmenim.
Evet hocam.
Allah'ım bu okula akıllı bir öğretmen gelmeyecek mi? Delireceğim ya!
Ay ne boş, müdür hanım deliriyor, öpüyorum. Annem benim. Bana bakın Nebahat Hanım. Potasyumdur bu. Patlar, patlayabilir. Patlama kapasitesi olan bir maddedir. Ay ne yapayım yani?
Ah! Ah!
Bu sene çok eğleneceğiz, çok.
Belli olmuyor mu? Hala baksana.